Yargıtay'ın Temmuz 2025'te aldığı içtihadi birleştirme kararı, emekli maaşlarına blokaj koyulmasıyla ilgili tartışmalara son noktayı koydu. Bu karara göre emekli maaşlarına yalnızca kişinin yazılı onayıyla bloke konulabilecek. Onay verilmediği takdirde maaşlara müdahale edilemeyecek. Sosyal Güvenlik Kurumu yurt dışında çalışıp Türkiye'ye emekli olan vatandaşlar için yeni bir düzenleme getirdi. Almanya ve Bulgaristan gibi ülkelerden emekli olup Türkiye'de yaşayan vatandaşlar artık promosyon ödemelerinden faydalanabilecek. Askerlik borçlanması erken emeklilik isteyenler için önemli bir fırsat sunuyor. 2001 yılında SSK girişi olan ve 2006'da memuriyete geçen çalışanlar askerlik borçlanması sayesinde sigorta başlangıç tarihini öne çekebiliyor. Bu düzenleme prim günü tamamlamakta zorlananlara erken emeklilik imkanı sağlıyor. Bağkurluların malulen emeklilikle ilgili belirsizlikleri de netleşti. İşe başlamadan önce engelli olanlar malulen emekli olamayacak ancak engelli statüsünden erken emeklilik hakkı kazanabilecek. İş kazası ya da meslek hastalığı geçiren Bağkurlularsa malulen emeklilikten faydalanabilecek.